Şikayet edeceğim seni. Elimden kurtulamayacaksın. Kaç gündür beni alıkoydun.
Ha, ne alıkoyması ya la? <laughs> Eşek sıpasına bak. <laughs> Canım, sen kendi iradenle kaçmadın mı bana?
Torbalı Bilal. Kendi iradenle kaç.
Ver, ver, ver telefonu ver. Şimdi seni polise şikayet edeceğim.
Şimdi kaç!
Gitti sınav. Gitti hayatım. Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Sen de git.
Efendim, şikayetçiyim.
İyi akşamlar.
Oğlum ne oldu? Verdin mi Almancayı? Aldın mı diplomanı?
Alamadım.
Hadi hadi.
Lan gavur oğlan şaka yapıyorsun değil mi ha? Hı? Şaka yapıyorsun. <laughs>
Oğlum maytap geçme aileyle, anlat hadi.
Yok dedeciğim, gerçekten alamadım. Sınava giderken deniz kıyısında Şükufe'yi gördüm. Liman olmuş. Beni bekliyor sandım ama meğerse geleni varmış. O yüzden de gidemedim sınava. Kusura bakmayın benim biricik geniş ailem. Yine kırdım hayallerinizi.
Gene yaktı oğlanın başını gavurun kızı. Marsık.
Oğlum, bugünkü icraatını duydum. Yaptıklarını övünerek anlatmadığına göre adam oldun. O dersi veremedin. Ama insanlık dersi verdin. Aferin sana. Faydalı.
Ne oldu?